Sözcü yazarı Deniz Zeyrek, Fox T V'de ekranlara gelen Orta Sayfa programında eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin önemli değerlendirmeler yaptı. Bu karanlık bir cinayet ve organize bir iş olduğu kesin diyen Zeyrek, polisin ve yargının bu olayı aydınlatmasını bekliyorum. Bu olayın üzerine sonuna kadar gidilmeli. Ulaşılan isimlerin niteliğine bakılmadan bu cinayet çözülmeli. Beni en çok rahmetlinin kız çocuklarıyla videolarını izledim. Bir kız çocuğu babası olarak içim sızladı. O çocukları yetim bıraktılar. Siyaset boyutunun ötesinde bunun yürek parçalayan insani bir yönü de vardı. Hiçbir siyasi müdahaleye uğramadan bu soruşturmanın tamamlanması lazım. Bu konuda filan milletvekilinin, falan bakanın, bu soruşturma yürüten polise ve savcıya, hakime herhangi bir müdahale gölge düşürür. Bu işin aydınlatılması gerekiyor. Bu karanlık bir cinayet. Türkiye'nin uzun zamandır artık yaşamak istemediği bir türden cinayet, planlı bir cinayet. Tetikçiyi taşıyanla bir araya getiren isim garip. Özel harekatçıların karışması garip. Aynı evde bulunduğu milletvekilinin dört gün önce Soylu'yla görüşmesi garip. Bütün bunların açıklanması lazım dedi. Zeyrek ayrıca Altılı Masa'nın adayına yönelik açıklamalar yaptı. yirmi altı Ocak'taki toplantıda artık masanın adayını isimlendireceğini söyleyen Zeyrek, liderlerden aldığı yorumları paylaşarak şu bilgileri aktardı. Aday bir kişi değil, aday liderler kabinesinden oluşuyor. Her adayın imza yetkisinin olması çarptırıldı. Buradaki amaç parlamenter sisteme geçiş sürecindeki adımlar. Bu sistemin ruhuna göre yapılacak. İmza anayasa gereği yine tek liderde olacak. Yetkiler en kısa sürede parlamentodan çıkacak, hükümete devredilecek. Bu süreç uzarsa da ülkeyi bir kişinin insafına bırakmayacağız. Bu sisteme mecbur kalırsak Tayyip Erdoğan gibi bir kişinin yönettiği bir ülke olmasın kaygısıyla hareket ediyoruz. Liderler bunun için kendi ağırlıklarıyla orada bulunacaklar ve milletvekili adayı olmayacaklarını söylüyorlar dedi.